Orta Amerika devletlerinden Nikaragua iki gün önce Birleşmiş Milletler Uluslararası Adalet Divanı'nda Almanya aleyhine bir dava açtı. Davanın konusu Almanya'nın silah satışları yapmak suretiyle İsrail'e e, soykırımı e, kolaylaştırdığı, soykırımı teşvik ettiği ve bundan mütevellit cezalandırılması talebi. Ee, Uluslararası Adalet Divanı'nda önümüzdeki günlerde e, Nikaragua'nın başvurusu üzerine Almanya e, hakkında e, yargılama yapılacak. Şimdi benzer davalar İngiltere için, benzer davalar A B D için de açılabilir mi? Teorik olarak açılabilir e, ama e, bu noktada dikkatinizi çekmek istediğim husus şurası: uluslararası hukuk ile ulusal hukukun e, müeyyide yaptırım bakımından nitelikleri birbirinden çok farklı. İçeride bir e, devletin içinde e, ceza yasalarında suç olarak tanımlanan bir fiili e, işlediğinizde e, sizin hakkınızda e, savcı tahkikat yapar, yargılanırsınız ve bir müeyyide ile e, karşılaşırsınız. E, ama uluslararası hukukta da bunun aynısı olur mu? Teorik olarak olur ama pratikte e, tam olarak iç hukuktaki kadar kesin kati konuşamıyoruz. Çünkü e, uluslararası hukukta suç işleyen, cürüm işleyen e, aktörü, bir devleti tutup e, mahkum edemezsiniz, hapse atamazsınız. E, onun hakkında müeyyide yaptırım e, uygulayabilirsiniz. E, ama bu devlet eğer sistemin hakimi bir devletse yahut da büyük güçlerden birisi ise hareket kabiliyetinizin e, son derece sınırlı olduğunu da unutmamak lazım. Yahut da büyük devletlerin koruması altındaki bir devlet ise buna karşı yaptırım uygulamak e, kolay değil. Şimdi şuradan başlayalım. Ee, Nikaragua e, daha önce Güney Afrika Cumhuriyeti'nin e, açtığı davadan esinlenerek Almanya'yı e, Siyonist İsrail'e silah, cephane, teçhizat vermekle ve İsrail'in soykırım fiilini e, teşvik etmekle, kolaylaştırmakla e, itham ediyor. E, tabii ki bu ülkenin e, açtığı dava önemli. Her ne kadar Nikaragua e, Rusya'yı e, Ukrayna Savaşı'nda destekleyen ülkelerden biri ise de e, çünkü biliyoruz biz yirmi dört e, Şubat iki bin yirmi ikide e, Rusya'nın e, Ukrayna'ya başlattığı saldırıyı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda destekleyen dört ülkeden birisi. E, Nikaragua, diğerleri e, Suriye, Kuzey Kore ve Beyaz Rusya, Belarus. Yani e, burada tabii bir çifte standart var mı yok mu o başka mevzu. E, şimdi spesifik olarak konuya gelecek olursak e, soykırım sözleşmesine bakmamız lazım. dokuz Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli soykırım suçunun e, önlenmesi ve cezalandırılması sözleşmesi e, soykırımı nasıl tanımlıyor ve e, soykırım işleyenlere karşı ne tip bir müeyyide öngörüyor, ona bakalım. Şimdi önce soykırım e, bu sözleşmede nasıl tanımlanmış? E, bir ulusal, etnik, dini e, grubu bir ülke içerisinde fiziki varlığını e, taammüden ortadan kaldırma, soykırımın tanımı bu. E, yahut da e, devam ediyor tanım, e, fiziki varlığını ve mental sağlığını tehlikeye atacak şartlar içinde yaşamaya zorlama, doğumları engelleme ve bu grubu e, bir coğrafi bölgeden bir başka coğrafi bölgeye sürme. Bütün bunların hepsi soykırım tanımı içerisinde. İsrail'in yedi Ekim iki bin yirmi üçten bugüne kadar Gazze'de Filistinlere karşı tatbik ettiği uygulama bu tanımla üç aşağı beş yukarı örtüşüyor. Şimdi bunun ötesinde İsrail'in fiilleri aynı zamanda Cenevre Sözleşmelerine, e, silahlı çatışmalar hukukuna aykırılık teşkil ediyor. Aynı zamanda insanlığa karşı suç ve saldırı suçları kategorisinde. E, bu suçlardan mütevellit İsrail Devleti aleyhine Birleşmiş Milletler Uluslararası Adalet Divanı'nda dava açılabiliyor. E, bu cürümü teşvik edenleri, bu konuda emir verenleri, yönetenleri yargılama görevi de bir başka mahkemenin görev tanımı içerisine giriyor. O da yine Hollanda'nın e, Lahey kentinde faaliyet gösteren e, Uluslararası Ceza Mahkemesi. E, fakat burada e, devletler yahut da işte barolar, kişiler dava açamıyor. E, dava açılması için ellerindeki kanıtları Uluslararası Ceza Mahkemesi e, savcısına sunuyorlar. E, hakikaten de e, bu yönde girişimler oldu. Benim hatırladığım kadarıyla Türkiye'deki iki numaralı İstanbul Barosu Başkanı'nın da e, bu konuda talebi oldu. Daha başka ülkelerden de e, İsrail'in işlediği cürümü e, dikkate e, sunan, e, bu konuda dava açılmasını isteyen talepler Uluslararası Ceza Mahkemesi savcısına intikal ettirildi. E, Kerim Han, e, Ceza Mahkemesi savcısı, hem iki kez e, Refah kapısında inceleme yaptı. Aynı zamanda işte Kudüs'e, Tel Aviv'e gitti, İsraillilerle görüştü. Batı Şeria'da Mahmut Abbas yönetimiyle görüştü ve delil topladığını söyledi. Şu ana kadar Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde Netanyahu, işte bakanlar, bu konuda sorumlu komutanlar hakkında bir dava açılmadı. Önümüzdeki günlerde açılabilir, delillerin toplandığına kanaat getirildiği takdirde bu biraz uzayabilir. Çünkü örneklere baktığımızda e, bu davaların e, çok uzun sürdüğünü ve bu konudaki kararların alınmasının sekiz on yıla kadar uzadığını görüyoruz. Eski Yugoslavya Savaş Suçları Mahkemesi'nde mesela Milosevic on iki yıl sonra, on on iki yıl sonra bir müeyyideyle karşılaştı. Yine benzer kategoride bir mahkeme kuruldu. Kosova müdahalesi esnasında işte oradaki savaş suçlarını soruşturma amacıyla Kosova Özel Mahkemesi adıyla Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin içerisinde bir başka mahkeme daha kuruldu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararıyla kuruluyor tabii bu mahkemeler ve bu mahkeme Kosova Cumhurbaşkanı Haşim Taci'nin e, ifade vermesini istedi. Bunun üzerine iki bin yirmi yılında Haşim Taci Cumhurbaşkanı olarak ifade vermeyeceğim ama görevden istifa ettikten sonra mahkemenin de her türlü e, ifade verme ve diğer taleplerine cevap veririm dedi. Görevi bıraktı. Yani burada da mesela bir e, geç de olsa bir işte e, uluslararası hukukun bir yargılanmasına tanık e, oluyoruz. Bu e, belki e, İsrail Başbakanı ve İsrail yetkililer için de önümüzdeki dönemde söz konusu olabilecek. iki bin otuzda, iki bin otuz beşte belki de e, bu Gazze saldırısından mütevellit bir yaptırımla karşı karşıya kalacaklar. Şimdi bizim için e, bugün ehemmiyet taşıyan nokta saldırganlığın durdurulması, akan kanın e, durdurulması, soykırıma son verilmesi. Nikaragua'nın e, Almanya hakkında dolayısıyla açtığı dava Almanya'yı e, sorumlu tutan yaklaşımına bakalım şimdi. Yani bu soykırım e, sözleşmesi, soykırım fiillerini, e, fiillerinin ne olduğunu, nelerin soykırım kapsamı içerisine girdiğini anlattıktan sonra bu fiilleri işleyenlere ilave olarak soykırımı tahrik edenleri, teşvik edenleri, E, soykırım işleyenlere destek verenleri de e, sorumlu tutuyor. Bu perspektiften baktığımızda Nikaragua'nın açtığı dava e, soykırım sözleşmesi kapsamında doğru yönde atılmış bir adım olarak gözüküyor. Benzer davaların Almanya için açılan bu davanın İngiltere için, işte diyelim ki İsrail'e destek veren Hollanda için falan yahut da işte A B D için açılması mümkün. Fakat bir müeyyide ile e, bunlar önümüzdeki dönemde İsrail'i destekleyen bu devletlerin yöneticileri karşılaşacaklar mı? O konu belirsizliğini e, koruyor. E, işte bu noktada uluslararası hukuk ile iç hukukun farkı ortaya çıkıyor. E, uluslararası hukukta e, kurallar yeknesak tek tip olarak uygulanmıyor. Küçük devletlere karşı, orta boy devletlere karşı e, hukuka aykırı bir durum ortaya çıktığında yargılama ve müeyyide uygulama söz konusu olabiliyor. Fakat büyük devletler karşısında bu kuralın işlemediğini görüyoruz. Bunu nereden çıkarıyoruz? E, Almanya, Vietnam'da, A B D Vietnam'da da e, onlarca savaş suçu işledi. Keza e, Saddam'ın devrilmesi esnasında, sonra kendi ülkesinde on bir Eylül sonrasında mesela Guantanamo'da e, oradaki işte sorumlu olduğu e, iddia edilenlere karşı yaptığı uygulama, bunların hepsi beynelmilel sözleşmelere, savaş hukukuna aykırılık teşkil ediyor. Herhangi bir şekilde A B D'nin bir numarası, iki numarası ordu komutanı, genelkurmay başkanı bu şekilde bir yargılama ile karşılaşmadı. Önümüzdeki dönemde de bu örneklerden yola çıkarak karşılaşma ihtimalinin düşük olduğunu söyleyebiliriz. Ama günün birinde uluslararası hukuk çalışırsa işte Netanyahu, Savaş Bakanı, ordu komutanları falan bu Gazze'deki savaş suçlarından, soykırım suçlarından dolayı yargı önüne çıkıp bir müeyyide ile karşı karşıya kalabilirler. Buradaki benim kastettiğim yargı Uluslararası Ceza Mahkemesi önüne. Çünkü orada fertler yargılanıyor. Birleşmiş Milletler Uluslararası Adalet Divanı'nda ise devletler yargılanıyor. Devletlere karşı müeyyide uygularsınız. Fertlere karşı hürriyeti bağlayıcı e, hapis cezaları e, verilmesi mümkün. Evet, e, yani demek ki Nikaragua'nın e, açmış olduğu Almanya'yı itham eden dava e, e, tüm bu noksanlıklarına rağmen uluslararası hukuk yoluyla mücadele etmenin e, günümüzde İsrail üzerinde, Batı üzerinde baskının e, artması e, anlamına e, geleceği de açık. Yani bu boyutunu da e, yeni örneklerle e, takviye etmek lazım. Ama ehemmiyet taşıyan nokta şu an itibariyle e, İsrail Devleti'nin ve oradaki yöneticilerin yargılanması değil. Tabii ki bunlar e, olacak, olmalı. Ehemmiyet taşıyan nokta e, bugün itibariyle yüz seksen sekizinci gününe girdi. E, akan kanın e, durdurulması. E, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi e, bu konuda bir ateşkes kararı aldı e, yirmi altı Mart e, iki bin yirmi dört tarihinde. Ama sahada e, çatışan taraflar e, Hamas ve İsrail henüz ateşkes konusunda bir e, uzlaşı sağlayamadılar. Doha'da ve Kahire'de müzakereler devam ediyor. E, A B D'nin de bir sonuç alınması için e, C I A direktörü William Burns'u bu görüşmelerde arabulucu olarak e, görevlendirdiğini de burada hatırlayalım.